Kaliteli, leziz, çıtır çıtır. Muhabbetin en nefisi. Adını tadından alan çerez. Nefis kuru yemişleri.
Şubat ayında İskenderun Ticaret ve Sanayi Odası'nın seçimi var. Uzun yıllardır başkanlık görevini yürüten Halil Şahin bu dönem başkan olmayacağını açıkladı. Ve tabii ki bir yarış başladı başkanlık için. Değişik gruplardan değişik adayların yakın tarihlerde kendilerine aday adayı ilan etmeleri bekleniyor. Süreç böyle olacak anladığımız kadarıyla. Önce aday adayları belirlenecek, daha sonra onlardan bir meclis oluşacak. O meclise başkanını seçecek. Ee, siz de Ticaret Sanayi Odası'nın oy kullanacak üyelerinden birisiniz. Bu konuda neler düşünüyorsunuz? İskenderun Ticaret ve Sanayi Odası'nın başkanlığına nasıl bir kişi gelmeli ya da kim gelmeli?
Anladım.
Ee, bu konudaki düşünceleriniz nelerdir?
Biliyorsunuz ki iki, iki Şubat'ta e, yapılacak olan İTSO seçimlerinde e, ben de on dördüncü grupta e, oy kullanacağım. Buradan o on dördüncü grupta e, grup arkadaşlarıma buradan hem seslenmek istiyorum. E, biliyorsunuz ki e, İstanbul bölgesi, İzmit bölgesi, Antalya bölgesi, Mersin bölgesi e, kaçak akaryakıt e, ve e, Ö T V'siz ürünle ilgili birçok operasyonlar yapılmış ve olumlu sonuçlar alınmıştır.
Yani kaçakla ilgili orada yoğun bir mücadele var.
Yoğun bir mücadele var. Ama ne yazık ki doksandan bu yana e, İskenderun Körfezi ile alakalı çok fazla elle tutulur, gözle görülür bir operasyonlar yapılmamıştır. Hala biz bu konuyla alakalı kendi buradaki meslek gruplarımızla ilgili müzdaripiz. Bunlarla ilgili mücadele edebilecek
Yani bu, buradan şöyle bir şey de çıkıyor ortaya. İskenderun'da kaçak akaryakıt konusunda ciddi bir o zaman şey var, zafiyet var.
zafiyet var tabii ki. Büyük bir zafiyet var. Bunların üzerine gidebilecek şerefli, namuslu, dürüst bir yönetimin başa gelmesi için mücadele etmek istiyorum. Onlarla beraber yola devam etmek istiyorum ben. Kendi grubumla alakalı, akaryakıtçılarla ilgili. Ben bu yönde özellikle e, biliyorsunuz ki akaryakıt e, Sektörün kalbidir.
Evet.
E, kalbi olduğundan dolayı bu konuyla ehemmiyetle üzerinde durulmasını istiyorum. Ticaret odası seçimlerinde de e, yıllarca koltuklarında oturmuş, e, koltukları, koltuklarında bütünleşmiş olan insanlarımızın dışında genç insanların önünü açmalarını istiyorum. Bunlar için mücadele etmelerini talep ediyorum. E, vicdanlarına bırakıyorum. E, onun dışında gerçekten iş adamı görüntüsünde olup bu işe gönül bağıyla mücadele edecek grup arkadaşlarıyla beraber yola devam etmek istiyorum ben. Onlarla mücadele etmek istiyorum.
Evet. Ticaret odasındaki <clears throat> durum bu diyorsunuz.
Evet.
Peki bu kaçak akaryakıt İskenderun'da o zaman bir hayli fazla. Yani buna daha çok hani eskiden Irak mazotu deniyordu.
Elbette.
Adı öyleydi.
Evet.
Bildiğimiz kadarıyla da değişik yerlerde piyasaya sürülüyor. Zaman zaman polis operasyonlar düzenliyor. Belli kimseleri yakalıyor ama e, tabii bu yeterli kalmıyor herhalde.
Yeterli değil. E, çünkü e, işte bu konuyla üzerine gidebilecek, gerçekten delil toparlayacak. Buradan da e, hükümetimize de sesleniyorum aslında. Onların da e, bu konuyla alakalı e, üzerinde durmalarını talep ediyorum. Çünkü çok büyük bir açık var. Biz burada e, akaryakıtçı olarak biliyorum ki bizim kendi grubumuzdaki petrol sektöründe olan arkadaşlarımız da aynı düşünceler içerisindeyim.
Yani namusuyla bu işi yapan, vergisini ödeyen insanlar, insanlar aha, evet.
O ödeyen insanlar, insanların hakları yenilmesin. Onlar için mücadele edebilecek e, lider vasfında olan insanların arkasında yürüyelim diyorum ben.
Hı hı.
E, amacımız bu tabii ki. Biz dürüst insanlarla beraber yola çıkalım diyorum ben.